Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber plaj çantası hazırlayacağız. Çünkü neden olmasın? Ve yanımda biricik canım kahvem var. Bunu da bu videoda içeceğim arkadaşlar. Size bir şey anlatayım mı? Erkut'u banyoda unutmuşlar. Ses geldi, açtım. Oğlum seni banyoda mı unuttular ya? Seni banyoda mı unuttular? Bu arada Erkut bu aralar mama yerken birisini çağırıyor. Sen de yem diyor ya da kıskandırıyor mu? Neyse gelin hazırlayalım. Bir çantamı göstereyim size. Evet arkadaşlar, plaj çantam böyle. Bana göre bu. Sadece ben kendi şeylerimi koyacağım. 2 günlük için yeterli bence yani. <laughs> Neyse hemen başlayalım. Arkadaşlar şu hava durumuna göre yapacağım. Orası çok sıcakmış gideceğimiz yer. O yüzden böyle yeni çok sıcak olduğu için böyle güzel kıyafetler almam gerekiyor. Neyse 33 falan dereceymiş öyle bir şey. Evet arkadaşlar, önce pijama üstüme bunu alacağım. Pijama altıma da bunu alacağım arkadaşlar. Bir adet iç çamaşırı alıyorum. Bir adet daha iç çamaşırı. Bir adet daha. Atlet giymiyorum arkadaşlar. Şu anda giymiyorum, o yüzden almayacağım. Bir adet mayo alıyorum arkadaşlar. Çünkü havuza da gireceğiz orada. Pijama üstüme bunu alıyorum. Yani pijama değil de ne bileyim bunu giyiyorum ben pijamalarda falan. Galatasaraylı değilim arkadaşlar. Eski. Eskiyse neden giyiyorum arkadaşlar? Bir adet pijama altı alıyorum. Bir adet günlük kıyafet alıyorum. Bir adet şöyle bir günlük alt alıyorum. Bu arada kahvemi unutmuyorum. Bir adet daha günlük kıyafet alıyorum. Bir adet kot şort alıyorum. Bunu çok aradım, buldum. Çorap almıyorum. Giymeyeceğim orada. Ve plaj çantam doldu. İçi şöyle. <laughs> Bir adet havuzdan çıkınca papatya spreyi. Havuzdan çıkınca saçımı taramak için tarak, toka, toka. Havuza bonesiz almıyorlar. Az kalsın unutuyordum bone. Bone. Yine de ne olur ne olmaz diye bir adet çorap alıyorum. Bone, gözlük. Videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öptüm. Bay bay.